Yardım lazım mı? Geçmiş olsun.
Eyvallah kral, sağ ol ya.
Yardım lazım mı?
Ya zincir attı. Zinciri taktım.
Ama çok boş ki.
Aynen boşta biraz ya.
Bayağı boşta.
Bayağı boşta. Ama gider mi diye düşünüyorum ya.
Nereye gideceksin?
Ya arkadaşlar geliyor şimdi de. Beni en azından bulduğu kadar götürseydi yine sıkıntı olmazdı.
Yavaş gidersen zorlamadan gider. Biraz vites attığında gerilir.
Bir çalıştırabilir misin? Elim pis be.
Herhangi bir şey.
Ama geldi.
Ha, geldi arkadaşlarım zaten.
Bir gaz versene kral, bakayım dönüyor mu? Yo, dönmüyor bile. Kanka bir dakika bakabilir miyim?
Evet, almıyor.
Aleykümselam.
Yok. Nereden kapanıyor?
Yusuf amca ya.
Nereden kapanıyor?
Bu tarafa.
Kaç binde? Ha?
8500 olması lazım.
27 binde benimki. Gördüm seni de. Gördüm otobanda seni de, beraber geldik.
Ben dedim kaza mı yaptılar? Ne yaptılar?
Ha yok ya, zinciri atmış da ona bir durdum.
Boşta.
Ya şey lazım, gerdirmeniz için şu anahtar lazım. Oradan şunu gevşeteceksiniz. Yani 15 ve 12 lazım size, haberiniz olsun. İki tarafı da açacaksınız, geri çekeceksiniz, zincir şey yapacak. Bolluğunu almanız gerekiyor.
Sende var mı bundan?
15 ve 12.
Kanka anahtar bende yok da şuranın da açılması lazım. Şeyin.
Bilginiz olsun yani.
Bak ses geliyor şuradan ya. Ne alaka?
Abi o şeyden oradaki dişliden almış. Oradaki dişlide bir şey yok ki. Oradaki dişliyi göremiyorum.
Bir bakayım ön dişli nasıl kapağı, ışık yakabilir misin dostum?
Ön dişlinin kapağı sök.
Büyük ihtimal ön dişi de attı aynen ya.
Arka dişlide bir şey yok çünkü.
Aa, şu kapak sökülecek.
Aynen. Kapak sökülecek, direkt bir tane şeyle takarız.
Alyanlar lazım.
Tornavidayla.
Kapak.
Şey, o da 10. Vallahi hiçbiri de yok yanımda ya. Normalde taşırım.
Nice. Sen nereye gidiyorsun?
Elimden bir şey gelmiyor dostum. Geçmiş olsun. Kusura bakma.
Eyvallah, sağ olasın.